Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bu Black and White filtresi ile karşınızdayım. Black and White filtresi birçok kusuru kapatıyor. Bu görüntüden de anlaşılacağı gibi ayın karanlık yüzü ve ayın aydınlık yüzü. Filtreler sayesinde kozmetiğe para vermemize gerek kalmıyor. Açıyorsun oradan filtreleri, işte yüzünü pürüzsüzleştiriyorsun bilmem falan filan. Dolayısıyla teknolojinin nimetlerinden faydalanmak lazım. Yüzümün karanlık tarafında herhangi bir kusur olduğundan değil. Bu görüntü hoşuma gittiği için öyle. Dolayısıyla videoları amuda kalkarak da çekebilirsiniz. Bu zaten sizin nasıl bir içerik ürettiğinizle alakalı. Amuda kalkarak video çekmem ben. Boşuna heveslenmeyin. Geçen haftalarda yoğun bir gündemi geride bıraktık. Tabii ki bu gündemin içerisinde tilt konuları yok mu? Var. Bunlardan bir tanesi neydi? O muazzam ikonumuz Şeyma Subaşı'nın sevgilisinin ona özel uçak tahsis etmesi. Harikulade bir hareket, kral bir hareket. Kendisini ve sevgilisini ve kızını tebrik ediyoruz ayrıca. Bu hareketinden dolayı da o sevgilisini kutluyorum. Çünkü gerizekalılar listesinde adını altın harflerle yazdıran bir birey haline geldi. Arıyoruz böyle. Güzel hareketler arıyoruz dünyada. Özellikle de bu parayı ve gücü elinde tutan geri zekalıların nedense bunu harcayış şekillerinde bir enteresanlık oluyor nedense. Sevgiline özel uçak tutup oradan oraya götürmek. Ey bre gafil, ey bre aptal. Dünya yokluk içerisinde, dünya muazzam bir açlık, sefalet içerisinde. Senin oradan oraya uçurduğun uçağın yaktığı yakıt ile birçok çocuğun, birçok açın karnı doyabilir değil mi? Neyse. Şeyma Subaşı'na ve sevgilisi olan Hıyar'a bu kısa ömürlerinde saadetler diliyoruz. Evet, bir mevzumuz daha vardı. on iki Nisan'da bir örgütlenme hareketi başlamış. Erkek bilmem ne eril gücün iktidarı gibi bir... Yani arkadaşlar o kadar video çektik. Bak bu on beşinci video değil mi? Evet, bu on beşinci video. on beş videodur. Anlat anlat bitmiyor. Bu bin beş yüz videoya da çıksa, iki bin videoya da çıksa, on bin videoya da çıksa anlat anlat bitmez yahu. Yani bu gerizekalılar, bu tipler, bu aptallar bitmiyor. Nasıl bitmiyor? Çünkü üreme faaliyetleri halen devam ediyor. Bunların üreme faaliyetlerinin durdurulması lazım. Yoksa durmuyor. Bazı gerizekalı embriyotik canlılar Twitter üzerinden on iki Nisan eril gücün hakimiyeti, işte sokakta gördüğümüz kadını öldüreceğiz vesaire vesaire, detaylarına çok girmeyeceğim.
Aptal saptal bir etkinlik diyelim tırnak içerisinde. Bir etkinlik başlatmışlar, bir akım başlatmışlar. Yahu ne gerizekalı insanlarsınız. Ne mal insanlarsınız ya. Yani Allah sizin belanızı vermiş. Bu dünyada böyle üzerine basılmış bir böcek ölmeyi beklerken ki can çekişme hali var ya, o haldesiniz şu anda. Yani şu an o haldesiniz ya. Hiç mi işiniz gücünüz yok sizin? Hiç mi beyninizde böyle zerre mantıklı akıl faaliyetleriniz çalışmıyor ya? Salak mısınız? Aptal mısınız? Nesiniz? Mısınız? Soru ekleri fazla aslında. Salaksınız. Geri zekalısınız. Aptalsınız. Kimse de bir şey yapmıyor. Yapsa ne olacak ki? Çoğu aptal fake hesap yani. Zor dostum, zor. Gerçekten zor. Bir kenara çekilip dünyanın bütün dertlerinden, tasalarından arınıp yoga yapmayı da düşündüm. <laughs> Ama Reiki Master'ın istediği ücret karşısında dedim ki Hasin Kome dedim yani. Hasin Kome. Yani o kadar da değil. Cem Yılmaz'ın stand-up'ında anlattığı gibi yani. Parayı vereceğim rahatlamak için. Bir ay aç gezeceğim, tekrar psikolojim bozulacak. Böyle bir dünya yok. Sonra biyoenerji uzmanıyla görüşmeye karar verdim. Biyoenerji uzmanı da dedi ki içinizdeki o enerjinin önce bir toplanması lazım. Ne yapacakmışım? İşte bir sürahi suya her akşam başında oturup kötü enerjilerimi o suya aktaracakmışım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Yani hani şuraya kocaman yazın, tamam mı? Dolandırıcı değil. Ben de diyeyim ki bu beni dolandırır. Yani böyle dolambaçlı yollara <laughs> girerek suya enerji aktararak ben o enerjilerimi, yani kötü enerjilerimi suya aktarıyorum. Aktardığım sudaki kötü enerjiyi de o alıyor ve onu işliyor pozitif olarak. Güzel tezgah, güzel dümen. Parası olan insanlar için vazgeçilmez bir yol ama parası olmayan insanlar için eve ekmek götürme derdi. Bilmiyorum hala anlamayanlar ya da videoları izleyin çünkü bazı videolardaki o çıkışlardan sonra bazıları gidiyor. Abonelikten falan çıkıyor. Zoruna gidiyor olabilir. Zoruna gidiyorsa gidecek. Yapabilecek bir şey yok bu durumda. İstersen tamamen terk et, sorun değil. Anlatmaya çalıştığım şey başından beri bu. Sizin tavana, sarkaç eğitmeni diyor ya orada. Tavana bir bez, iki bez parçası asıyorsun böyle. Nişantaşı'nda, işte Ankara için Çay yolunda, işte Ümitköy'de müşterilerin geliyor. Ay bugün ne etkinlik yapalım? Hadi bizi belimizden tavandaki o çarşafa bağla. Hay hay. Ne kadar efendim borcumuz? Bugün yedi yüz elli lira. K D V dahil ama tabii size özel. Sadece size özel K D V dahil bir fiyatımız. Gidiyor bir saat boyunca çarşafla bağlanıyor böyle. Orada mal mal bekliyor. Ondan sonra diyor ki oh bir rahatlama geldi. Derdimiz bu. Benim derdim bu. Biri orada götünden tavana bağlanıp da Rahatlamayı o şekilde yapıyorsa, bir diğeri ise önümüz bayram geliyor. Bak biri ise bayramda ben çocuğuma ne alacağım derdine düşmüşse, ayağındaki yırtık ayakkabıyla işe gidip geliyorsa, sırtındaki paltonun sökük yerlerini yama yapıp yıllarca o paltoyu giyiyorsa ve bunu kimseye hissettirmeden, kimseye minnet duymadan, kimseye el açmadan yapıyorsa bu dünyanın adaletinin ta içine sıçayım ben. Bu düzen değişmez. Bu düzen böyle gelmiş gidiyor. Ama bu zenginin aptal saptal halleri, bu zenginin davranış şekillerindeki, yani parayı harcayış şeklindeki o vurdum duymazlığı ve savurganlığı, diğer insanların, ihtiyacı olan insanların o ihtiyaçlara ulaşmasındaki en büyük engel bana kalırsa. Ha, aklıma geldi. Challenge yapıyorsunuz ya geri zekalılar. Yapsanıza böyle bir challenge. Ben şuradaki şu öğrencilerin okul masraflarını karşılıyorum. Var mısın diye pas atıyorsunuz ya öyle salak salak işlerde. Bunda da yapsanıza onu. Yemiyor değil mi? Yapılmaz değil mi bu? Ne yapacak ki? Prim gelmez ki burada. Ay ne iyi insan. Bu kadar. <laughs> Diğeri, diğeri öyle değil tabii. Kovadan kafana buz parçaları döktüğün zaman I Q seviyen yükseliyor değil mi? Kış romantizmi. Malum kıştan çıktık. Hoş Ankara'da hava daha ısınmadı. Yeni yeni toparlıyor Mayıs ayına girmemize rağmen. Ama geçen yine kar yağdığında storylerde, akışlardaki o kış romantizmini görmeniz lazımdı. Harika romantik şarkılar eşliğinde çekilmiş on beş saniyelik kısa kısa filmler. Muazzam. Çok etkilendim doğrusu. Gerçekten. O yaratıcılık ve o, o seviyeye gelmiş bir üretkenlik gözlerimi yaşarttı. Bu beni bir noktada da mutlu etti. Tebrik ederim. Sonra madalyonun diğer yüzüne döndük. Madalyonun diğer yüzünde ne var biliyor musunuz? Ağaçlar, meyve ağaçları çiçek verdikten sonra kar, dolu, don bu gibi doğa olaylarına maruz kaldıklarında ne oluyor biliyor musunuz? Meyve vermiyorlar. Bak Allah'ın işine. Sonra ne oluyor? Değil mi? Yaz geliyor. Pazara bir gidiyorsun. Kayısının kilosu otuz beş lira. Ah çok pahalı ya bu. Diyorsun ya sen işte. O senin <laughs> romantik romantik böyle arkada bakın ne güzel dolu yağıyor üç buçuk santim çapında deyip attığın story var ya, ondan o kayısı otuz beş liraya çıkıyor. Bazı güzellemeler, bazı nesneleri ya da bazı tabiat olaylarını bu kadar abartarak öne çıkarmak bana çok anlamsız geliyor. Doğa olayları kendi akışında gerçekleşen eylemlerdir. Sen buna bir anlam yüklüyorsun. Bakın kış romantizmi. Nisan'ın yirmisinde kış romantizmi olmaz. Zaten kış ayı değil. O tabiat olayının bir şeylere zararı olacaktır. Coğrafya kaderdir.
Evet sevgili dostlar, içimizi döküyoruz böyle. Güzel de oluyor. Dost edinin kendinizi. En yürekten, en içten gelen haliyle dostunuz olun. Kendi kendinizi tanıyın önce. Sonrası gayet kolay. Sonrası çok güzel işliyor. Şu Ramazan aylarındayız zaten. Maneviyat level'ları yüzde doksanlara çıktığı için biraz kendi içinize döndüğünüzde o gerçek huzuru ya da olmayan huzuru arayacağınız yerin de neresi olduğunu biliyorsunuz. Bu sizin kendi içinizde. Psikolojik sorunlarınız olabilir, ciddi ruhsal dengesizlikleriniz olabilir. Bunun için tıbbi yardım almanız gereken noktalarda going to hospital. Böyle geçeyim aynanın karşısına konuşayım. Benim bahsettiğim olay o değil. Normal işine gücüne giden bir insansın. Kafanda bazı sorular var. Dünya ile alakalı, hayat görüşünle alakalı bazı problemler var. Bunları aşamıyorsun. Anlatacağın, anlatmayı düşündüğün insanların da seni anlayacağını düşünmüyorsun. Otur akşam <laughs> bir, bir sürahi suya kötü enerjilerini gönder. Geç böyle aynanın karşısına. Kendinle yüzleş. Kendinle yüzleştikten sonra hala sorularının cevaplarını bulamadıysan o zaman yine desteğini al. Duygusal kapanışlarda bu hafta kendini bilmekten bahsettik. Kişi kendini bildiği sürece eylemlerinde, yollarında ve güzergahındaki problemleri başarıyla aşabilecek. Eğer kişi kendini bilmiyorsa bir oraya bir buraya pimpon topu gibi savrulup hayatı da içerisindeki helyum gazının sönmesi gibi olacaktır. Bu haftalık Dikiz Aynası'nın sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Neyi anlatayım ben ya? Ne anlatayım ki arkadaş yani? Anlat anlat.